Fırıldak Oyuncu'dan herkese merhabalar dostlar. Ben Ahmet.
Ben de Aziz. Ya çıksana. Adayı büyüteceğiz şurada.
Skyblock oynuyoruz. Hiç bakmayın Skype'a. Benden geldi çünkü. Bir kere daha geldi. Dur şunu meşgule alayım da. Ha tamam.
Ağacı kessene.
Ha.
Ağacı kesiyor mu bir. Ağacı kesiyor mu iki.
Kesmiyorum la.
Domboz. Domboz komut buz.
Hı. Çık. Yanlarını genişlet. Al bu toprakları da. Hı.
Ver. Sen nereden buldun bu kadar toprağı?
Kazdım.
Ne ara kazdın sen?
Adam bir de hesap soruyor la.
Oradan dümdüz kazsan hiçbir şey olmaz.
Bunun
Cobblestone makinesi yapsan diyorum.
altına ne yapacağız?
Ben cobblestone makinesi yapsan diyorum.
Bir tane toprak versene sen. Hı. Tamam. Nereye yapacağız? Şuraya yapalım. Çık. Tamam. Git oraları yap sen. Ben şöyle.
Hayır, oraya yaparsan aşağı akar.
Nereye yapayım? Şuraya yapayım. Çık.
Bak şuraya yapman lazım.
Lan. Ha, şunu koy o zaman. Aa, bu da boş.
Dur çık. O zaman bura. Heh.
Yok burası.
En iyisi.
Aa, şunu al. Şurayı da bir saniye. Dur la. Kalın. Ha, bir tane daha kazmamız gerekiyor. Şuraya alttan bir kapat. Ya da dur ben kapatayım.
Tamam çık.
Ha. Evet. Tamam. Şunu şöyle. Bırak, kapatma orayı. Ha tamam. Lav nerede? Ha tamam.
Tamam ağaç kaz, bir tane şey yap.
Bir tanesi.
Gidip ağaç satın alayım mı?
Alma.
Bak al şuraya kaktüsü. Kaktüs abiyi ver bana.
Al.
Ha, kaktüs. Chest'i versene.
Bekle bir şunları alayım da.
Ha, sapling düştü.
Ha. Al chest'i. Ha, geldi.
Sapling düşürsene.
Boş ver sen düşür, ben kazma yapacağım. Tane yap, sonra taştan yaparız, al. Ya da ben yapayım bari.
Allah Allah.
Altına koyarız ondan sonra. Lan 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 lan. Dur dur.
<laughs>
Toprak nerede? Ha. Çık bir. Çık çık sen.
Dur, çıkacağım.
Çık çabuk.
Çıkıyorum.
Çık çık çık. Ha tamam.
Allah lag oldu. Şu an benim bilgisayar dondu da. Adam bir şey kıpırdıyor mu?
Yo. Lava düşeceksin. Söyleyeyim.
Yanıt vermiyor. Heh, güzel. Allah!
<laughs> Suya gir çabuk.
Aşağı düştüm. Neden bunu daha önceden söylemedin?
Neyi?
Senin derdin ne dostum?
Al.
Ben kendime bir kılıç yapacağım, sonra yemek bulmaya gideceğim.
Tahtadan yapma.
Biliyorum, tahtadan yapmayacağım. Tahtaya çok ihtiyacımız var. Sapling'i dikeyim mi?
Dik. Ne bekliyorsun ki?
Seni. Şey, bir tane çubuk ver. Çubuk.
Al.
Allah aşkına niye suya atıyorsun?
Kendi oraya gitti.
Ya alamadım.
Kalmadı fazla.
Bir tane ver.
Git bize koyun kes. Al. Arkanda. Hı.
Al.
Şurayı niye kapamamışız?
Aşağı düşünce itemler gidiyor muydu?
Yo. Ama ben öyle biliyorum. Gitmiyor. Lan.
Evet, gitmiyormuş. Şimdi benim fantezimle karşı karşıya kalacaklar. İnek. Derdin ne inek? Bir andaki bağırışmalar bizden gelmiyor. Hep Ahmet abilerden geliyor. Evet.
Sizden geliyor.
Ya lagdan ben domuzlara vuramıyorum. Adamlar öldürüyor, alıyor.
Adayı genişlettim. Koyun da kes.
Kesiyorum. Şu an 2 tane yünüm oldu. Benim bir adam vardı ve artı 5000 TL'm vardı burada ama şimdi yok oldu. Resetlediler burayı. Anneanne bir seni susmaya davet ediyorum.
Kaç dakika olacak video?
Ne? Karnım acıktı. Ama oyunda acıktı.
Lan çok sıkıcı. Gelsene bir adaya ya. Sonra da kapışmaya gideriz.
Ya yemek yok diyorum.
Gel kapışmaya gidelim.
Yemek.
Yemek bedava aslında.
İki tane daha yün bulayım geliyorum.
Kılıcın var mıydı senin?
Var hem de iki tane.
İki tane. O zaman bir tane getir. Ben de ne yapsam hiçbir şey. Şunu şuraya koy. Adayı sonra geliştiririz.
Tamam geliyorum.
İzlobi mi yazacaktık la? Yo.
Ah.
Hadi gidelim.
Yatak da yap. Chest'e koy bunları. Bak şimdi karşına çok değişik biri gelecek.
Lan.
Deri pantolonun nasıl? Bak. Ben deri pantolon
Sen şuraya.
Benim deri pantolonum. Bu yalnız bu şeyde yatılmıyor, söyleyeyim mi? Yatarsan da oyundan atıyor.
Ba ben savaşmaya gidiyorum.
Şimdi VS'ye mi gideceğiz?
Aha, gel. Gel 2-3 adam alırız.
Ben biraz yemek yiyeyim. Ocak mocak yapsana.
Nerede savaşıyorduk la? Az dur, nerede savaş?
Öl, ölsen öl.
Ha şurada.
Arenaya gireceğiz.
Kapalı ama.
Arena.
Kapalı yazıyor. İstersen gel bak.
Bakarım. Bakarım ha.
Allah Allah.
İyi tamam bak.
Ne yapsak ki şimdi? Canım sık.
Yemek kasalım biraz. Biraz da saldırgan moblara gidelim.
Tamam sen kas. Tamam sen yap da.
Ben saldırgan moblara gidiyorum. Ne halim varsa gör.
<laughs> Ölecektim la. 1,5 can kalmıştı.
Sanki bana ölüyor. Adamın etlerini çaldım. Çünkü acıktım.
Lag var ya. Evet, Call of Duty fragmanı geliyor arkadaşlar, az kaldı değil mi?
Motherfucker. Evet. Çok az kaldı. Allah ölüyorum, vallahi ölüyorum, vallahi öldüm, vallahi öldüm.
<coughs> Şuraları genişlettikten sonra videoyu bitiririz.
Saldırgan modları
Acıktım lan, ekmek getir. <laughs>
aşağı atla.
Tamamdır.
Atla aşağı. Aşağı. Bak acıkan insanlar böyle atlıyor. İyi bak.
Daha iyiymiş lan.
Bakar mısın? Bir insan acıkırsa böyle atlar.
<laughs> Ne yaptım ki la ben?
Kafamı düşüreyim mi kafa? Ha, bizim para yapmamız lazım. Bayağı bir cobblestone kaz, cat shop yapayım. Satın alsınlar.
Arkadan ses gelebilir.
Bana kazmayı versin, taş kazmayı.
Ah. Dur la. Bunlar kim?
Bir şey diyeceğim ama senin amacın ne?
Al.
Taş kazmayı ver.
Şunu kaz da bir. Ha, tamam.
Hayır. Neden ondan koyuyorsun?
En iyisi bu.
He, daha çok geliyor değil mi?
Hı hı.
Neyse ben cobblestone kazacağım.
Bu bölümlük de bu kadar. Görüşmek üzere. İkinci bölümle.
Bye. Bye.
Hoşça kalın. Bye bye.
Bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon.